Güdümündeki Türkiye İstatistik Kurumu işsizlik verilerini açıkladı. İşsizliğin 2011 Aralık dönemine göre azaldığını iddia eden TÜİK'in verilerine göre Türkiye'de sadece 2 milyon 576 bin işsiz var.
Türkiye İstatistik Kurumu işsizlik sayısının 2011 Aralık döneminde geçen senenin aynı dönemine oranla 353 bin kişi azalarak 2 milyon 576 bin kişiye gerilediğini iddia ediyor. TÜİK'in iddiasına göre işsizlik oranı da 1.6 puanlık azalışla %9.8 oldu. Kentsel yerlerde işsizlik oranı 2 puanlık azalışla %11,5, kırsal yerlerde %0.7 puanlık azalışla %6,5'a indi. Hangi parametre dikkate alınarak hazırlandığı belli olmayan bu verilerin doğruluğundan kuşkulanılıyor. TÜİK'in iddiasına göre istihdam edilenlerin 23.6'sı tarım, %18.8'i sanayi, %6.4'ü inşaat, %50.1'i ise hizmet sektöründe çalışıyor. 2011 Aralık ayında istihdam edilenlerin sayısı geçen senenin aynı ayına 1 milyon 13 bin kişi artarak 23 milyon 678 bin kişiye çıktı. Bu dönemde tarım sektöründe çalışan sayısı 16 bin kişi, tarım dışı sektörde çalışan sayısı ise 997 bin kişi arttı. Ülke içindeki kayıt dışı ekonomiyi indireceğini iddia eden hükümetin verileri hazırlarken sigortasız çalışanları, yevmiye usulü geçimini temin etmeye çalışanları ise hesaba katıp katmadığı belirsiz.